Haydi bismillah. Yazın soru bir. Lidyalılar neyi bulmuş?
Hocam, soruya başlamadan bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, söylemezsin.
Ama hocam, müsaade edin. Hiç değilse kağıt parasını verelim bari.
Sus diyorum.
Peki hocam.
Lidyalılar diyorum. Aa, bu ne be?
Kağıt masrafı için hocam. Size yük olmayalım hesabı.
Allah Allah. Nereden buldunuz bunu?
Diğerlerinin yanında gömülüydü hocam. Hayırdır, niye sordunuz?
Diğerlerinin mi?
Evet.
Yanında mı?
Evet.
Gömülü mü?
Evet.
Bundan daha var mı yani?
Evet. Yani var.
Oo, bahçe kaynıyor hocam, kımıl kımıl.
Yemin et.
Allah belanızı versin ki bak.
Vay be. Bana bakın. Bundan kimseye söz etmediniz değil mi?
Hayır hocam. İlk defa size söylüyoruz. Niye ki?
Hiç. Öylesine sordum.
E hocam, sınav yapmayacak mısınız?
Sınav mı?
Evet hocam.
Dur bakalım evladım. Bu koşullarda sınav yapmak doğru olmaz. Değil mi ama? Tarihin akışı her an değişebilir yani. Belki de parayı Lidyalılar bulmamıştır, Çamlıcalılar bulmuştur.
Sınav isteriz.
Belki de kimse bulmamıştır. Bakalım başka bulabileceksiniz.
Aman hocam dikkatli olun. Bu veletler uzman uzman tanımaz.
Ne gibi efendim?
Delirtirler adamı Necmi Bey.
Ha.
Mecazi anlamda değil yani. Bayağı aklınızı alırlar, haberiniz olmaz. Sene başından beri 7-8 hocayı kullanılmaz hale getirdiler. Derse akıllı giren üşütmüş halde çıkıyor.
Aa, sizi çok iyi anlıyorum efendim.
Hadi o zaman sizi bir an önce hastalarınızla tanıştırayım. <laughs> Hadi, hadi.
Gitti.
Nerede kaldı bu?
Gelecek kardeşim, biraz sabredin.
Heh.
Aha çıktı işte.
Aha, kazma kürek bulmuş uyanık. <laughs>
Lan! Denetimi attınız lan pencereden. Psikopat katiller. Çekilin lan, çekilin. Aa! Besim Hoca! Hayda! Nereye gidiyor bu be?
Tarihin akışını değiştirmeye gidiyor babacığım.
Kes sesini lan hayvan herif! Gülmeyin! Gülmeyin siz de! Geç, geç yerinize! Geç, geç! Geç dedim! Geç! Çabuk! Geç! Sizin çıldırttığınız son hoca olacak!
Hadi ya. Elimizde başka hoca kalmadı mı yoksa ha?
Kaldı salak, kaldı! En iyisini en sona bıraktım. Şimdi sizi yeni rehberlik hocanızla tanıştıracağım. Buyurun hocam.
Necmi Bey'i özel olarak sizin için yurt dışından getirttim. Kendisi hayvan terbiyesi konusunda uzmandır. <laughs> Necmi Bey, ahır sizin. <laughs>
Excuse me.
Fransız İskoç oğlum, İskoç. Kırmızı şapkalı kız lan.
Merhaba Hababam Sınıfı.
Good morning.
Demek meşhur Hababam Sınıfı sizsiniz, öyle mi?
Evet hocam, tanıştığımıza memnun olduk. <laughs>
Ben olmadım mıyım? Üfle bakayım. Oh.
Oh, oh.
Evet. Şimdi size iyi bir haberim var çocuklar. Kesinlikle dayak atan bir öğretmen değilimdir.
İsabet oldu hocam. Biz de dayak yemeyi pek sevmeyiz.
Lafımı kesme yavrucuğum. Evet, ne diyordum? Kesinlikle dayak seven biri değilimdir. Fakat çok feci eşek şakası yaparım. Örnek veriyorum böyle. Bugün cuma, enseyi kapa. Anlaşıldı mı asi genç? Sana da cuma. Şimdi biraz size kendimden bahsetmek istiyorum. İngiliz eğitimi aldığım için doğal olarak biraz uyuz biriyimdir. Çocuklardan nefret ederim, bu bir. Küstahlıktan hiç hoşlanmam, bu iki. Laubalilikten hiç haz etmem, bu üç. Saygısızlıktan tiksinirim, bu beş.
Dördü unuttunuz hocam. <laughs>
Lapin gibi her lafa girene de çok gıcık olurum, bu dört. <laughs> Aa, sen ne döktün buraya? Oh! <laughs> Şaka şaka.
Ne oldu lan?
Biz müsaadenizi rica edelim Necmi Beyciğim.
Aa, gidiyor musunuz?
Gördüğüm kadarıyla bize pek ihtiyacınız yok.
Bence de.
Evet Fatoş Hanım, daha fazla uzatmayalım. Biz uzayalım ki Necmi Bey çocukları rahat rahat kaynaşsınlar. <laughs> Hoşça kalın efendim. Ah, özür dilerim, siz öpüşmezdiniz değil mi?
Evet.
Çocukları rahat rahat öpersiniz. <laughs> Hadi aptallar, bol şans, iyi dersler. <laughs> Adalardan bir yar gelir bizlere. Aman Allah, gözlere bak gözlere.
Bedri Bey buyurun canım. Buyurun hoca hanım.
Ali Efendi, sen de hafif hafif tırlatıyorsun ya, hayırlısı bakalım. Aman Allah, gözlere bak gözle. Hoş yaratmış Allah, pek güzelmiş billah. Hoş yaratmış Allah.
Ulan bu da deli meli ama sesi fena değil ha. <laughs>
Sigara içiyor musunuz? İçirtmem. Kopya çekiyor musunuz? Çektirtmem.
Ne bileyim ya.
Ön bahçede top oynuyormuşsunuz. Oynatmam. Okuldan kaçıyormuşsunuz. Kaçırtmam. Aa, sinek var. Şaka yaptım şaka. Kimse sınıfta konuşmayacak. Konuşmayacak. Konuşmayacak.
Vay be.
Anlaşıldı mı?
Etekli bayağı çapkın çıktı.
Ben sınıftayken kimse konuşmayacak.
Şimdi boku tuttunuz işte. <laughs>
Bu Necmi senden de psikopat çıktı lan psiko.
Harbiden lan. Sinek gibi ezdi bizi Allah'ın Prens Charles'ı. Haberler İsmail.
Sağ ol hocam. İşiyoruz işte.
Bir önlem almak lazım agalar. Yoksa tepemize çıkar bu lavuk, benden söylemesi.
Zaten çıktı be oğlum. Şu hale bak, sinek var ayağına, ağzımıza sıçtı herif.
Ne yani, sinek falan yok muydu? <laughs> Ulan hakikaten kurnaz adammış ha.
Sen ne diyorsun oğlum? Biz de kurnazlar gördük. Merak etmeyin arkadaşlar, birkaç güne kalmaz onu da postalarız.
Yarın Hababam sınıfı okulu kırar arkadaşlar. Var mısınız? Bizi göremeyen Sör Necmi olur Kör Necmi. Ateş.
Veririm abicim, olur.
Ne yapıyorsun lan?
Sör Necmi geliyor. Oldu canım. Selam da söyle.
Aleykümselam.
Necmi Hocam. Eyvah sineklik.
Evet yavrucuğum biziz. Aç sigarayı hadi. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Bugün ne demiştim ben size? Tuvalette sigara içirtmem. Bırak çocuğum. Ver bakayım. Sen de ver. Teşekkürler. <laughs>